Evet, Şile'deyiz. Şile'nin iki bin on dokuzda açılan belediyenin A-LA Şile Kadınlar Plajı'ndayız. Burası iki bin on dokuzda faaliyete geçmiş. İstanbul'un ilklerinden gerçekten, e, çok modern bir yer yapılmış bir belediye kamu, e, alanı tesisi olarak. E, şimdi beraber zaten size gezdireceğiz. Uluslararası otuz üçüncü Şile Bezi Festivali kapsamında, e, burayı geziyoruz. Normal zamanlarda sadece kadınlara ait fotoğraf yapmak, çekim yapmak dahi yasak. Evet, burası, e, Haziran'dan Eylül'e kadar dönemde faaliyet gösteriyor. E, ücretli ama mo-, e, kabinler, şezlongu, duşu gibi hemen hemen bütün ihtiyacınızı burada, e, karşılayabiliyorsunuz. Çok güzel bir koy görünüm şeklinde ve, e, iki bin yirmi iki yılındayız. Ağustos ayında bu sezon girişi kişi başı iki yüz T L olarak düşünülmüş. Tabii az önce bahsettiğim gibi hemen hemen bütün hizmetleri alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ince kumu var ve doğal o Karadeniz'in hırçınlığı, hırçınlığı yok çünkü, e, tamamen bir koy şeklinde bakın. Modern tesisleri de var. Belediyenin çok güzel bir hizmeti olmuş. Gölgelikler, bakın bu şekilde serinlikler, beş yıldızlı otellerin konforunu aratmıyor. Evet, Şile Belediyesi A-LA Şile Kadınlar Plajı'ndaydık. Burası da Ala Kafe. İhtiyaçlarınızı buradan rahatlıkla gölge, serin bir şekilde alabiliyorsunuz. Fiyatları da oldukça uygun. Yukarıda bir değirmen var. Evet. A-LA Kadınlar Plajı Şile, Ağlayan Kaya.